Bundan önceki videomda ruhlarımızın yaptığı anlaşmalardan bahsetmiştim. Son Davet Kur'an mealinden bazı bilgiler edinmiştim. Bunları size aktardım. Devam ediyorum. Peygamberler ise diğer insanlardan farklı olarak ayrıca bir iki anlaşma daha yaptı ruhları. Hazreti Muhammed 8. anlaşmayı yaptı. 8. anlaşma neydi? Peygamberlik görevini yapma anlaşmasını yaptı. Kendinden sonra bir peygamber gelmeyeceği için 9. anlaşmayı yapmadı. 8. Ahzab 7'yi okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz peygamberler olarak senden, Nuh'tan, İbrahim'den, Musa'dan ve Meryem oğlu İsa'dan tek Allah, tek insan nesli ve tek din temelinde vahyettiklerimizi insanlara tebliğ etmeniz, görevinizi yapmanız konusunda anlaşma yapmış ve hepinizden sapasağlam bir söz almıştık. Yani Rabbimizin peygamberlerin görevlerini yapması için ruhlarıyla bir anlaşma yaptığından bahsediyor. Hazreti Muhammed hariç diğer peygamberlerin yaptığı 9. anlaşma kendinden sonra gelecek olan peygamberlerden haber verme anlaşması. Ali İmran 81'i okumak isterim. Kaldı ki Allah elçilik göreviyle dünyaya gönderirken nebilere size kitap ve hikmet vereceğim. Sizden sonra da size verdiklerimizi tasdik etmek üzere yerinize görevlendireceğim yeni elçi Resul olacağını kabul edecek ve onu desteklemek üzere onun hakkında ön bilgiler vermeyi ve onun da geleceğin haber vermeyi kabul ediyor ve bu sözleşmeyi yerine getireceğinize söz veriyor musunuz şeklinde bir anlaşma, misak yapmıştı. Tüm peygamberler de kabul ettik, söz veriyoruz deyince Allah da öyleyse hepiniz bu sözleriniz için birbirinize şahit olun. Ben de sizinle beraber şahit olanlardanım demişti. Yani önceki peygamberler 8. anlaşmayı yaptılar. 8. anlaşma peygamberlik görevini yapması anlaşmasıydı. Hazreti Muhammed de bunlardan biri. Yani peygamberlik görevini yapma anlaşması. Hazreti Muhammed 9. anlaşmayı yapmadı. Diğer bütün peygamberler 9. anlaşmayı da yaptı. Yani 9. anlaşma neydi? Kendinden sonra gelecek peygamberin isminin açıklanması. O nedenle Hazreti Muhammed 8 anlaşma yaptı. Diğer peygamberler 9 anlaşma yaptı. Ruhu Allah ile. İsa peygamberin kendinden sonra peygamberin ismini söylemesine dair ayet. Saf 6.
Hani Meryem oğlu İsa, ey İsrailoğulları, şüphesiz ben Allah'ın size benden önce gelen Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet adında bir peygamberi müjdeci olarak gönderdiği peygamberiyim demişti. <coughs> Fakat İsa onlara apaçık mucizeler getirince bu apaçık bir sihirdir dediler. Ayet böyle de söylüyor. Fark ettiniz mi? İsa peygamberin 9. anlaşmasına göre kendinden sonra gelecek Ahmet olan Hazreti Muhammed'in adını vermiş. Ahmet ve Muhammed aynı isim olarak kullanılıyor. <coughs> Ali İmran 3-4. O sana kitabı gerçeğin ta kendisi ve öncekileri doğrulayıcı olarak indirmiştir. Daha önce insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat ve İncil'i indirmişti. Furkan'ı da indirdi. Furkan, Kur'an. Doğruyu yanlıştan ayıran demek. Furkan, Kur'an'ın diğer ismi. Bilmeli ki Allah ayetlerini inkar edenler için şiddetli bir azap vardır. Allah suçlunun hakkından gelen mutlak güç sahibidir. Şimdi Kur'an'ın son kitap olduğu ve son tebliğ olduğu, Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğu İbrahim Suresi 52. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki bu Kur'an onunla uyarılsınlar, Allah'ın tek bir ilah olduğunu bilsinler, aklını kullananlar iyice düşünüp öğüt alsınlar diye tüm insanlığa son bir davettir. Fark ettiniz mi? Kur'an'ın son bir tebliğ olduğu yazılıyor. Yani dinin sahibi Allah, dinin ne olduğunu da Kur'an'da belirtmiş. <coughs> Yani Kur'an dışına çıkmamak gerekiyor, onu demek istedim. İlk yaratışta meleklik eğitimini başarmak için tekamülü tamamlamayan ruhlara acaba değişik dönemlerde başka imkan ve yeteneklerde diğer ülkelerde başka annelerden doğarak tekamülü tamamlaması mı sağlandı? Mümin 11. ayet diyor ki <coughs> onlardan bin pişman vaziyette ey Rabbimiz, bizi iki kez öldürdün ve iki kez dirilttin. Şimdi günahlarımızı da anladık. Buradan cehennemden bir çıkış yolu var mı diye sormaya başlarlar. Burada cehennemi görüyorlar lakin muhakeme yapıyorlar ve diyorlar ki ey Rabbimiz, bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin. Şimdi günahlarımızı anladık. Buradan cehennemden bir çıkış yolu var mı diye sormaya başlarlar. <coughs> Demek ki onlar iki kez bedenlendirilmiş, iki kez ölümü tattıktan sonra berzahtan cehennemi gördüklerinde iki kez gelip gitmişler. Yine tekamülü tamamlamamışlar. Bu sefer de dünyaya geri dönüp artık iyi ameller için üçüncü fırsat mı istiyorlar?
Yani baktığımız zaman hani bunu destekleyen başka ayetler de var. Yani ne diyor orada başka ayetlerde? Bugün keşke ölseydik diyor. Bunun üzerine melekler de diyorlar ki burada bir ölüm değil birden çok ölüm isteyin. Yani ölüm orada söz konusu olmadığına göre ruhun dua et Allah'a, Allah ruhunu başka bedende tekrar sınavı için dünyaya göndersin demek mi istediler? Yani bunlar buralardan ne sonuç çıkıyor? Esas hesap verecek olan ruhumuz olduğu, ruhun bu bedeni araç, önlük, elbise olarak kullandığı anlaşılıyor. Casiye 24 diyor ki, bir de şöyle demektedirler. Bu dünya hayatımızdan başka bir hayat yoktur. Ölürüz, yaşarız. Bizi öldüren ise zamandan başkası değildir. Ayet devam ediyor. Halbuki onların bu konuda bir bilgileri yoktur. Onlar sadece boş iddiada bulunuyorlar. Fark ettiniz mi? Rabbimiz bir defa yaşam ve bir defa ölümü onaylamıyor ki. Rabbimiz diyor ki onlar diyor sadece boş iddiada bulunuyorlar. Yani Casiye 24 reenkarnasyon ayeti mi? Yani ateistlerin Mısır'da doğan Müslüman, Polonya'da doğan Hristiyan, bunda adalet yok diyorlar mesela. Ama ruhun geçmiş dönemlerde hangi ülkede, hangi yetenekte, hangi anneden doğarak yaşadığı, tekamülü tamamlamadan öldü, tekrar başka anneden başka ülkede mi doğdu? Yani bu tür işaretler var. Yani başka başka işaretler de var. Şöyle ki ayet diyor ki, siz diyor ayetlerde, Kıyamet Suresinde geçiyor. Kıyamet 13, 14, 15. ayetlerde. Yani onların tefsirlerinde şöyle geçiyor. Siz ahirette sorgulanırken hiçbir gerekçe ileri sürememekte. Eski ve yeni yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz diye. Böyle konular geçiyor. Yani eski ne, yeni ne? Yani baktığımız zaman bütün bunlar reenkarnasyonu gösteriyor. Neden? Yani ruhumuz dünyaya eğitime geldi. Nefis projesi hazırladı. Tekamülü tamamlamadan öldüyse tekrar tekamülü tamamlayana kadar ona başka bedenden doğarak acaba tekrar bir yaşam şansı mı veriliyor diye düşünüyorum.
Evet. Yani ruhumuz dünyada hani ne demiştik? En'am 165 diyordu ki sizi yeryüzüne halifeleri olasınız diye gönderdik. Halifenin bir anlamı da eğitilsin demekti. Eğitilen insan görevli olur. Arap dilinde melek demek, Türkçe karşılığı görevli demek. Yani ruhumuz bu dünyaya melek olarak, melek olmak için geldiyse, melek görevlisi olabilmek için izlenecek yolda kurallar nedir? İşte bundan önceki videomda anlattım. Son Davet Kur'an Meali'den onu fark etmiştim. Orada ruhumuzun anlaşma yaptığı maddeler var. O anlaşma maddeleri ile beraber muhkem emir ve yasaklar var. Kur'an'da bunlara diyor ki muhkemlere, muhkem emir ve yasaklara tanımını yapıyor. Bunlardan sorumlusunuz diyor. Yani değişmez diyor, amaç özellikli diyor. Herkes tarafından açık seçik anlaşılan diyor. Kitabın diyor anaları, ana iskeletidir diyor. Yani Türkçesi anayasasıdır diyor ya. Bu tanımdan yola çıkarak örneğin Bakara 9 diyor ki başkalarını Allah ile aldatma. Örneğin kararlarında adaleti gözet Nisa 135. Haksız miras yeme Fecr 19. Ölçü tartı ile yapma Araf 85. Yani namaz, oruç gibi yüzlerce kural. İşte bu kuralları uygularsa insan ruh ve beden ikilisine insan diyorsa bunları uygularsa ruhumuz melek olabilecek. Bu kurallarla beraber o anlaşmalara uymak gerekiyor. Fark ettiniz mi? Yani bütün bunlar orta yerdeyken Ali İmran 7'de müteşabbihlerden geçiyor. Geri kalanlar ise diyor müteşabbih çok anlamlı değişken mesajlar. Evren, ahiret bilgileri. Benim videolarımda genelde birçok konuda müteşabbihlerden bahsettim. Evren, ahiret bilgileri. Ama biz dünya okulunda muhkem denilen açık ve net anlaşılan ayetlerden sorumluyuz. Neydi mesela? Adaletli ol, ölçü tartı ile yapma. Bu gibi kurallardan sorumluyuz. Müteşabbihlerden, ahiret bilgilerinden bahsediyorum. Bunlar müteşabbih konudur. Yani müteşabbihlerle muhkem ne yapıyoruz? Takviye ediyoruz. Yani muhkemlere araç diyor. Baktığımız zaman. Şimdi bu Bu müteşabihleri bazı insanlar anlar, bazı insanlar anlamaz. Buradan bir şey çıkarmamak gerekiyor. Biz dedim ya muhkemlerden sorumluyuz. Lakin kalpleri ve düşünceleri kötü niyetli olanlar, Ali İmran 7'de yazıyor bu. İnsanların arasına fitne sokmak, kafaları karıştırmak için çok anlamlı müteşabih araçlara bile bile daha fazla önem verirler. Halbuki onların sembolik, bilimsel, bilimsel özellikli olanlarının gerçek anlamlarını ise bir Allah, bir de ey Rabbimiz, bildirdiğin ayetlerin hepsine inandık, hepsi Rabbimizdendir diyen bilim adamları bilir. Ayetlerin bu ayrımını da yine aklını kullanan bilim ve düşünce sahiplerinden başkası anlayıp yapamaz diyor. Fark ettiniz mi? Yani birçok konuda müteşabihten bahsetmeme rağmen ben diyorum ki evet müteşabihler bunlar ama bizim dünyada sorumlu olduğumuz ve sınıf geçeceğimiz ayetler muhkem ayetlerdir. Namaz kılmak, oruç tutmak, adaletli olmak, hak gaspı yapmamak, ölçü tartıda hile yapmamak, kibirli olmak, olmamak, anaya babaya saygı gibi ayet ve kurallar. İşte bunlardan sorumluyuz. Yani müteşabih konuları ne yapacağız? Böyle din bizi, bu kurallara din deniliyor, bir de öyle bir durum var. Yani bu anlattığım muhkem kurallar var ya, adaletli olmak, ölçü tartı, bunlara din deniyor. Bunlara uyanlara dindar deniyor. Din demek kural demektir aslında. Dini İslam, bunların adına İslam deniyor. İslam'ı dünyaya yaymak nedir? Yani adaleti dünyaya yaymak, ölçü tartıda hile yapma yazan ayetleri dünyaya yaymak. Din budur aslında. Fark ettiniz mi? Yani insanlar dini tartışıyorlar. Din kural demektir. Adaletli olmak, hak gaspı yapmamak, namaz kılmak, oruç tutmak, ahlaklı olmak, ilim yapmak dinin içinde, dinin bir kuralı zaten. Yani fark ettiniz mi? Unzurna, beni seç, yani seçim nedir? Seçim ayeti var, demokrasi unzurna demek. Bu da dinin içinde kuralı, dinin emri, laiklik dinin emri. Yani baktığımız zaman Rahman adı Allah'ın, inanan inanmayan arasında ayrım yapmayan demektir. Allah'ın selamı üstünüze olsun.